Это мусорное ведро.
Herkese merhabalar. Herkese Samsun'dan merhabalar. Samsun'a geldik.
А, можешь по траве ходить тоже, Эльмира, если хочешь.
Bayram tatili için buradayız. Biraz maceralı bir yolculuk oldu. Aklımıza gelmedi video çekmek yolda. Başımıza <laughs> bir sürü şey geldi. Tam merkezden ayrılıp Yıldızeli'ne, yani Sivas'tan böyle bir 20 kilometre uzaklaştığımız zaman arabamızın içine bir koku geldi.
Смотри, какие пальмы. Ой, красивый, да?
Böyle çok kötü bir koku geldi.
Может, Эльмира, может найти.
Arabayı kenara çektik, baktık.
Там велосипеды ездят.
Bir de ses duymaya başladık böyle fıs diye. Önce teker patladı sandık. Meğerse baktık ki bizim LPG tankı şey kaçırıyor, gaz kaçırıyor ama felaket gaz kaçırıyor.
Вот здесь надо. Если где-то продается, купим ведерко, да?
Tabii çok panikledik. Ne yapacağız, ne edeceğiz, çünkü tehlikeli bir durum. Yani ne olduğunu da bilmiyoruz. İlk defa başımıza geliyor.
Понятно, смотри, какой цветочек.
İşte birkaç ustayı aradık falan. Onlar da arabaya dokunmamamızı, hatta uzaklaşmamızı söylediler.
Да, цветочки, да, желтенькие. А вот это одуванчик, смотри.
Yani böyle patlama tehlikesi vardı. Sonra mecburen bir çekici çağırdık Sivas merkezden. Çekici bizim arabayı aldı.
Подуем? Нет, такой одуванчик не дуется, такой белый.
LPG'ye götürdü. Tahmin ettiğimiz gibi bu LPG şamandıra mekanizmasında bir kaçak olmuş.
Потом еще вырастет, вырастет.
Daha doğrusu işlevini yitirince bütün gazı oradan çıkarmaya başlamıştı. Ama felaket bir gaz vardı. Usta bir yarım saat 45 dakika içerisinde yaptı ama tabii bizim hem moraller bozuldu hem de çekiciyi bekledik. Sonra taksiyle biz gitmek zorunda kaldık. Çünkü arabaya binemeyeceğimiz için taksiyi bekledik vesaire.
И розовенький есть, да.
Biz normalde 12'de çıkıp 4-4.30 gibi Samsun'da olmayı planlıyorken ancak 4 gibi şeye çıkabildik.
Тут много, смотри.
Sivas'tan çıkabildik. Sonra yolda başımıza bir şey gelmedi ama yine arabada şey var. Ufak bir arıza var gibi. Böyle çalıştırırken ufak bir titreme yapıyor araba. Daha önce yapmıyordu.
Дома есть ведерко?
Amasya'ya kadar da yoktu. Amasya'da biz benzin şey aldık, gaz aldık yine.
Ну давай сейчас мы ДД позвоним, ДД попросим, он нам принесет.
Titremeye başladı. Biraz arabadan şey olduk yani. <laughs> Rahatsız olduk.
Пойдет так?
Gece geldik.
Сейчас вот баба ДД позвонит,
Daha doğrusu akşam 8 gibi geldik. Elmira dedesiyle oynadı, çok oynadı.
ДД нам принесет. Да, принесет.
Çok da böyle araları iyi oldu. Biz de bu sabah böyle bir şöyle gezi yapalım dedik. Hava çok kapalı aslında ama videoda görünüyordur. Deniz çok sakin, çok güzel. Hava böyle kapalı. Muhtemelen yağmur da yağacak ama çok yumuşak, çok güzel bir hava var. Terletmiyor. Aşırı rüzgar yok. Çok ince bir rüzgar var. Sabah da Elmira'nın süper babaannesi geldi. Yani benim babaannem geldi. Elmira onunla da oynadı. Yani kaçmıyor artık insanlardan da.
Показать тебе поближе? Идем.
Evi de sevdi. İlk başta biraz korkmuş kapıya gelince ama sonra evin içini görünce herhalde hatırladı.
Да, красивые цветы. Одуванчик.
Bayağı oynadı.
Большое дерево, да.
<laughs> Şöyle diye bak. <laughs> Büyük ağaç. Elmira'nın dili bayağı gelişmeye başladı bu arada. Hem Rusçası hem Türkçesi çok iyi olmaya başladı.
Очень красивые, да. Синие, да, и желтые. А вот тут белые, смотри.
Bütün gün konuştu.
Смотри, Эльмира, вот тут белые цветочки есть на ромашке. Ромашки маленькие.
Tabii Elmira klasik olarak hemen otu böceği bulunca.
А, нашли белые. Будешь дуть?
Ne kızım o?
Давай, дуй. Сильно, сильно. Давай вместе. Раз, два, три.
Oy. <laughs>
Еще раз.
Şey yapıyor.
<laughs> Hava çıkmıyor ki.
Ben ne yapıyorum Elmira?
Вон еще одуванчик. Дуть будем? Будем дуть?
Özlemişiz Samsun'u.
Buraya gidelim. Eve gidelim dur.
Deniz çok sakin ama çok kirli ya. Çok yosun var. İleride de martılar var. Burada görünmüyor tabii ama. Bir sürü martı. Açıklarda herhalde balık kovalıyorlar. Ve Sivas'ta özlediğimiz şeylerden bir tanesi martı. Malum bizim o tarafta yok. Deniz kenarı olmadığı için. Samsun'a geldiğimiz zaman artık martı da görmeye geliyoruz böyle.
Otur dedi. Otur. Sıcak zaten kum.
Ha.
Şey güneşte ısındı.
Oturdun mu sen? Emre.
Sıcak güneşte.
Sıcak güneşte değil mi Emre? Sen denize mi geldin Emre?
Denize geldim. Bak deniz.
Kocaman mı deniz?
Kocaman deniz duruyor orada.
Hangi renk deniz? Hangi? Heh.
Bu mavi deniz.
Çocuk Akdeniz görmediği için <laughs> buna mavi.
Buna mavi, bunu mavi sanıyor. <laughs>
<laughs> Olsun Elmira. Akdeniz tarafına işte Marmara falan oralara gidersek.
Evet.
Садись попой, можно сидеть. Kızım, садись. Садись, садись.
Oy.
Садись, мы потом все постираем. Ничего страшного.
Bir Sivaslı'nın kumla <laughs> imtihanı.
Ne? O oynadı. Geçen sene de oynadı çok. Benim şey bile var. Daha ilk yazın oturuyordu, kumla oynuyordu.
Tabii canım.
Timelapse videosu ya yaptım. Instagram'da duruyor. Daha saçı çok kısaydı o zaman, şurada bir tane şey bağlıydı yukarıdan.
Komikti evet.
Ha, o çok oynadı.
Ondan sonra hasta oldu zaten. Bir iki gün sonra.
Не бойся, не бойся, она прошла уже.
Gidiyor kızım, gidiyor gidiyor.
Она уже прошла. Kızım.
I'm
Да, кушать.
Emre bak, martı uçuyor Emre.
Söyleme çocuğa, <laughs> boyuna kalkıyor. Сиди, сиди, kızım, не бойся, садись.
Otur otur, gitti gitti.
Они далеко летают, далеко. Садись. Далеко летают.
Martılar dans ediyor. Görülüyor mu bilmiyorum. Oh. Çok güzel bir hayvan ya. İyice yaklaştırayım ama bilmiyorum ne kadar görülüyor.
Şimdi yapıyor, o gibi paslanıyor. Şimdi ona diyor senin evin yok, belki işin gücün yok.
Oh.
Senin peşinde ne geziyorsun diyordu şimdi.
Oh. <laughs> Oh. Çok ilginç. İlk defa görüyorum böyle döndüklerini.
Elmira da dededen şey istedi. Kova istedi. Dedesi de getirdi ona. Yani dede olmak kolay değil.
Давай вот здесь еще поищем. Где еще эти ракушки? Вот, Elmira, здесь много.
Burada var.
Смотри. Давай сюда.
He, ısla şimdi sen.
Sen ne yapıyorsun kızım?
Çiçekleri siliyorum.
<laughs> Hı.
Burada su atmak için.
Su atmak için mi?
Su attım sana.
Bana su atma.
<laughs>
Hadi çiçekleri sula, çiçekleri.
Sen.
Bak su attım seni.
Çiçekleri sula.
Beni su attın. <laughs> Hadi çiçekleri sula.
Tamam, şimdi de sularım. Bunları su atalım onlara.
Mahvettin çiçekleri. Onlara su atılmaz.
Çiçekleri sula. Bak abi şeyler, babaannenin böyle şeyler.
Şapkayı kim verdi sana Elmira?
Su.
Şapkayı kim verdi sana? Hı.
Şimdi de sularım.
Hı.
Su atmadan.
Heh. Heh.
Su atmadan
Heh.
sulamam ki.
Evet, su atmadan sulayamazsın ki, doğru. Hadi.
Ama hadi çiçekleri sula da kurumasın. Sık sık sık. Hoy pış pış. Hoy hoy ellere bak ellere. Şapka da bir güzel yakışmış ya Rabbim ya Resulallah. Sık sık kızım.
Hı? Kamera çek.
Çekiyor.
Buradan çek çek.
Çekiyor.
Sana gösterdim çekmeye de. Buradan çek.
Evet, çekiyorum seni, çekiyorum.
Heh.
Buradan.
Hı hı, çekiyorum seni.
Şapka da bir güzel yakışmış fıstığıma. Bak bak bak.
Bu kırmızı şapka.
Evet. Güneş gelmesin başına.
Kırmızı.
Ha, çiçekleri suluyor benim kızım, gördün mü? Bak babaannesi bak bak. Ama çiçek öyle zıplanarak sulanmaz ki. <laughs> Gözleri bak.
Ama nasıl?
Hı. Oy.
Hop.
Sula şu sula.
<laughs>
Hop. Hop.
Düşersen dikkat, tamam mı?
Sula yavrum sula.
Nasıl?
Dikkatli yap, dikkatli.
Nasıl su böyle yapıyor, gördün mü?
Gördüm.
Ha, sula sula.
Böyle yapıyor.
Ha.
Sula. O kırmızıyı da sula. Vida neredeyse oraya takacağız ya.
O kendi taksın, sen bırak.
Ha, şimdi tak. Şimdi buraya bir tane vida atalım ondan sonra. Dağılmasın. Bir tane vida ver. Önce bir şuraya bir takalım, bir vida ver de. Şimdi önce buraya takalım, sonra tekere takarız. Bir tane vida ver bana da takalım. Ha, tak. Ha. Tak kızım, çek, çevir.
O yerim seni ben.
<laughs> Ne hale geldi araba?
Ne hale koydu arabasını çocuğumun.
<laughs> Şimdi buraya takalım önce, ondan sonra tekeri takarız.
Çıkı takarım.
Hı.
Uy, ne dediniz
Oy.
Oy babaannesi, ne yaptın sen arabasını çocuğun?
buraya?
Ne hale koydun?
Neler yapıyor ya çocuk için oğlum.
Neler var anne, neler var? Şu aklına göre hayaller var.
Neler var?
Neler var, neler var.
Ay ay.
<laughs>
Benim arabama ne ara gel?
Heh.
Ne hale koydun arabasını çocuğun Cemile?
Şuraya da bir vida takalım da ondan sonra tekerler takarız. Tak şuraya bir vida tak. Tak. Al. Anne ne yapıyor? Hı?
Burada kamera çekiyor.
Ay bilmediğin var mı yavrum ya?
Kamera çekiyor anne.
Ha tamam. Sen de güzel poz ver böyle.
Kamera çekiyor annesi, kamera.
Bay bay da. Babaanne geldi de, süper babaanne geldi.
Salla, el salla. El salla.
Oturuyoruz da.
Öpücük ver.
Hı, hı. Süper babaanne geldi, oturuyoruz da. Şimdi tekere takabiliriz. Şimdi tekere geldi sıra. Tak. Vida da tak bir tane.
Tamam.
Ha, çevir. Ha. Vidasını da tak.
Kim söktü arabanı?
Babam söktü. Benim babaannem.
Babaannen ne hale getirdi arabanı, gördün mü?
Benim babaannem. Benim babaannem sokma.
Kim yaptı? Kim söktü?
Benim adım neydi kızım?
Demedi.
Cemil. <laughs>
Süper babaannenin adı neydi?
Ne babaannenin adı?
Süper baba.
Hatice de bakayım.
Hatice'ymiş.
Hadi soruyu bak annen Hatice de.
Hatice. Yaramaz dedenin adı neydi?
Erdoğan.
Erdoğan. <laughs>
Yok ya, onun adı Erdoğan değil.
Erdoğan.
Mehmet.
Yok.
Mehmet.
Erdoğan dedenin adı Erdoğan.
Erdoğan.
<laughs> Bu da yan
Amcanın adı ne? Amcanın adı ne?
Ne?
O amca bilmiyor ki.
Erdal amcanın adı ne?
O dede biliyor, dede.
Dede o.
Erdal dedenin adı ne?
Dede o.
Erdal dede değil mi?
Erdal dede.
O da kızımın amcası.
Peki burada kimler vardı?
O da kızımın amcası.
Geçen de akşam kimler geldi Elmira? Anlat bakayım kimler gelmişti? Bir sürü. De sana bir sürü sürpriz yumurta getirmişler. Sürpriz oyuncaklar getirmişlerdi. Kimlerdi onlar?
Kim geldi? Uykun mu geldi?
Söyle bakalım, anlat bakalım hadi.
Uykun mu geldi kızım?
Şey duydu ya tamam. Elmira bunu düzelt takamadık herhalde Elmira. Niye olmuyor böyle?
Evet, herhalde takamadı.
Ha, vidası tam gelmedi. Ha şimdi anca geldi.
Neler yapmışlar ya.
Neler var neler neler ne oyuncaklar var. Söküyorum takıyorum.
Sorma ya.
Değişik değişik neler.
Çıkıyorum, çıkıyorsun.
Evet. Şeyde de var değil mi? Sivas'taki evde de var. Helikopter sökülüyor. Kamyon var sökülüyor. Ha şimdi buna gel sıra. Tak. Tak.
Sıra.
Güzel tak.
Nerede öbürü kırdı?
Vida nerede vida?
Gidemedi.
Vida bul.
Ay nerede öbürü?
Şurada galiba. Ha.
Böyle şurada mı?
Aha. Ha, tak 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 tak.
Acıyor.
Ha, aynı aynı evet aynen doğru vallahi doğru.
Benziyor biraz. Hani dedene göster hadi öğretsin dede ben
Siz bunu yeni mi aldınız?
Bu ne renk?
Bayağı oldu bir.
Oldu bayağı.
Çok paraymış ya.
Turuncu, sarı.
Biz uyguna aldık.
Sarı.
He?
Turuncu, sarı.
Uyguna aldık.
Peki bu?
Ha. Ege Utku'nun vardı da
Bu da mor. Mavi.
Şu?
Ece'nin nişanını çekmişti onunla.
Sarı.
Vay maşallah subhanallah. Peki şunu biliyor musun?
Biliyorum.
Ne?
Bu da kahverengi kırmızı.
Kahverengi mi?
Bu şunu söyle, bu şuna bak bakayım bu ne?
O mor.
Maşallah subhanallah.
Bu da mor.
Bak bak o da mor değil.
Bu da mor.
Oh, bu yeşil.
O mor değil hani o mor
O
Bu
değil.
lacivert ama şey boyadığın zaman
yeşil.
Lacivert şeyler
aynı mora
Mor çıkıyor
mora
benziyor, o yüzden öyle
ondan.
benziyor o biraz şey yapıyor.
diyor.
Vallahi bravo yani. Bravo yani.
Her şey.
10 numara. 10.
Evet.
Isırmaz.
Ben sokakta böyle mi yatacağım?
Emre dede nereye gitsin?
Hayır.
Oy. Emre dede nereye gitsin dede?
Hadi dedeni gitti. Dede de baba.
Ben nereye gideceğim? Nereye gideyim ben? Nerede yatacağım ben?
Sen doğru. Doğru babanın evine.
Allah Allah.
Güzel babanın evine.
Burası benim.
Benim.
Sen benim evimde beni mi kovuyorsun?
O da gidip onu dövüyor.
Elmira.
Dede gitsin mi? Toyota'mız nerede kızım bizim? Toyota'mız nerede?
Çocuğumuz abi
Ha. Peki ikisi kimi göremedik?
Sen
Biz sadece kimi
Kamera da işte.
Elmira.
göremedik?
Ben nereye gideceğim? Nerede?
Tamam söylüyor.
Ağzını kırdım.
Elmira az bak beni dinle, beni dinle. Biz kimi göremedik sadece kızım? Ha? Kimi göremedik biz?
Ben nerede yatacağım? Nerede? Şşt, Elmira.
Biz kimi göremedik? Şu vardı.
Bak bak.
Ağzını kırdım. Ağzını.